Bir yakaladım müdürüm.
E, bu e, ticari avcılık e, kapsamında e, bizim burada dediğim şekilde yüz otuz dört adet tekne var. E, buradaki yetişicilerimizle beraber yıl içerisinde yaklaşık iki bin iki yüz yirmi beş ton ya, e, sazan üretimi de yapıldı. Sazan avcılığı da yapıldı. Bu da özellikle kırsalda yaşayan insanlarımız için önemli bir e, gelir kaynağı. Hem ülkemiz için hem de kırsalda yaşayan vatandaşlarımız için. Dolayısıyla bunu da önemsiyoruz. Bu kapsamda da e, bu yıl mesela yaklaşık iki milyon iki yüz bin civarında yavru sazanı biz e, on, on bir on iki ayrı lokasyona yavru sazan bıraktık. Son on yılda sadece yaklaşık on bir milyon civar, pardon sekiz milyon, sekiz buçuk milyon civarında yavru sazanı da bu baraj göllerine, işte diğer e, gölet, göl ve göletlerimize bırakarak ticari avcılığı e, geliştirme noktasında da çalışmalarımız açıkçası devam ediyor. Tabii bu yeterli midir? Değildir. Bu e, üretim alanlarının da sürekli denetimi gerekiyor. Burada su kirliliğini takip ediyoruz. Bu kapsamda da on iki ayrı alıcı noktadan buralarda işte balık yaşamını olumsuz etkileyebilecek bir su kirliliği var mı yok mu? Bunlar da işte belli aralıklarla bakanlığım, bakanlığımızca belirli, belirlenmiş on iki ayrı lokasyonda altı ayda bir E, su kirliliğini de denetliyoruz. Burada bizim işleme tesisimiz yok sazanla ilgili ama diğer illere gönderilebiliyor yani. Burada tabii toplanan sazan balıkları bir kısmı cüzi miktarda olsa iç piyasada biraz tüketiliyor ama bunun yanında kalan yüksek orandaki e, toplanan veyahut da yakalanan balıklar da özellikle bizim komşu ilimiz Diyarbakır ilinde bu da bazı e, düşük çapta da olsa işleme tesisleri var. Burada temizlenip diğer illere gönderilebiliyor e, tüketim amaçlı olarak.